Eğer bu videoya denk geldiysen bu bir tesadüf değil. Çünkü korkularla baş etmek yalnızca senin değil, hepimizin mücadelesi. Ama Stoacı filozoflar binlerce yıl önce bu mücadeleye cevaplar aramıştı. Bugün onların öğretilerinden yola çıkarak korkuyu nasıl kontrol altına alabileceğimizi konuşacağız. Ve bu yöntemlerin hiçbirinde korkusuz ol demeyeceğiz. Çünkü gerçek cesaret korkuya rağmen ilerleyebilmektir. Seneca der ki, umut geleceğe dair zihnin endişesidir. Çünkü umut ettikçe beklenti artar. Beklenti arttıkça kontrol edemediğin sonuçlardan korkmaya başlarsın. Oysa Stoacılar der ki, geleceği değil, bugünü yaşa. Eğer umudun seni sürekli erteliyorsa, seni endişeye boğuyorsa, onu bırak. Korkunun en büyük yakıtı belirsizliğe karşı duyulan beklentidir. Kendine sor, bugün ne yapabilirim? Şimdi ne elimde var? Sadece bunlara odaklan. Gelecek zaten geldiğinde bugünün olur. Korkuyu yok etmek zorunda değilsin. Stoacılar korkudan kaçmaz, onunla yaşar. Seneca der ki, zayıflıklar iyileşebilir ama tamamen kaybolmaz. Korkunu tanı, adını koy. Ama onunla tanımlanma. Korkuyorum değil, korku hissediyorum de. Çünkü sen o duygu değilsin. Korku, beyninin seni hayatta tutmak için verdiği bir sinyaldir. Ama sen artık sadece hayatta kalmak istemiyorsun. Gelişmek istiyorsun. O yüzden korkuyla birlikte yürümeyi öğren. Onu bastırmadan, abartmadan, sadece gözlemleyerek. Epiktetos şöyle der: Bizi olaylar sarsmaz, onlara dair düşüncelerimiz sarsar. Yani başına gelen şey değil, ona yüklediğin anlam seni etkiler. Bu nedenle korkunun üzerine gidebilmek için önce düşünceni değiştir. Bir adım geri at ve düşün. Bu düşündüğüm şey kesin mi? Yoksa zihnimin bir oyunu mu? Korku seni bir yere götürmüyorsa, o düşünceye neden tutunuyorsun? Kendi iç sesini eğit. Ona daha objektif, daha şefkatli bir tonda konuş. Bu farkındalık bile seni ileriye taşıyacaktır. Korkularımızın çoğu kontrolümüz dışında kalan şeylerle ilgili. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kontrol edemediğin şey seni ilgilendirmez.
Başkasının seni sevip sevmemesi, başarının garantisi, dünyanın nereye gittiği, hiçbiri senin kontrolünde değil. Ama ne düşündüğün, ne söylediğin, nasıl tepki verdiğin tamamen sana ait. Dikkatini oraya ver. Çünkü orada gerçek güç var. Kontrol alanına odaklanmak korkunun gücünü alır. Stoacılar zihinsel dayanıklılık için bir yöntem önerir. Negatif görselleştirme. Yani en kötü ihtimali zihninde canlandır. Evet, kulağa korkutucu geliyor. Ama aslında onu düşünmek seni özgürleştirir. Çünkü en kötü senaryoyu gördüğünde onunla nasıl başa çıkabileceğini de görürsün. Örnek, işini kaybetmekten mi korkuyorsun? O zaman bunu düşün. Sonra kendine sor, hayatta kalabilir miyim? Alternatifim var mı? Ne öğrenebilirim? Korkunun etkisi belirsizlikte gizlidir. Ama sen onu göz önüne alırsan korkunun büyüsü bozulur. Korkular sonsuza kadar yok olmayacak. Ama sen değişebilirsin. Stoacılık seni korkusuz yapmaz. Ama korkuya rağmen güçlü olmayı öğretir. Kendine şu üç soruyu sor. Bu korku gerçek mi yoksa zihnimin bir oyunu mu? Kontrolümde mi? Bu korkuyla birlikte adım atabilir miyim? Unutma. Gerçek cesaret korkusuz olmak değil, korkuyla birlikte ilerlemektir. Şimdi derin bir nefes al. Korkuna bak ve yoluna devam et. Eğer bu video sana dokunduysa beğenerek ve abone olarak destek olabilirsin. Yorumlara en çok seni hangi korkunun durdurduğunu yaz. Birlikte daha güçlüyüz.